Öncesine baktığımız zaman zaten zor bir karşılaşma vaat ediyordu maç. Çünkü hem biz kötü bir maçtan çıktık, tekrar toparlanmak istiyorduk, hem de Samsunspor'un kendi adlarına iyi gitmeyen bir periyodu vardı. Ama Samsun maçlarının içine girdiğimiz zaman aldıkları sonuçlar ve sahadaki gördüğümüz takım arasında bir ters orantı olduğunu da söylememiz lazım. Bu da bizi maç öncesi ciddi bir şekilde düşündürüyordu açıkçası. Zaten zor olan bir maç. 10. dakikada görmüş olduğumuz kırmızı karttan sonra bizim adımıza iyice zorlaştı. Böyle durumlarda ilk önce rakibi karşılama organizasyonunu hemen toparlamanız gerekir. Karşılarken başka bir sistem, top bize geçtiği zaman başka bir sistem oynamaya çalıştık. Bu da maçın sonuna kadar sürdü. Eğer maçı dengede götürebilir isek belki bir duran top, bir kontra atak, bir şekilde maçı kendimize çevirme şansımız olacak. Maçı tutabildik ve çok güzel bir dakikada iyi bir gol attık. Zorlayarak bir gol attık. Oyuncularım oyunun beklenmedik anlarında verilen direktiflere verdikleri cevap, oyun disiplinleri, dikkatleri, konsantrasyonları bugün bizim en önemli kazanç noktalarımızdı. Bunu 3 puanla pekiştirmemiz de bizim adımıza çok önemliydi. Oyuncularımı kutluyorum.
İyi başladık. Yani biraz daha kompakt oynama. Çünkü fiziksel olarak sizin de bildiğiniz gibi çok üst düzey değiliz. Bunun tabii nedenleri var. Bunlardan bir tanesi sürekli karşımızda sürekli oynayan 11 var. Bizde ise sezon başından beri bir arayış var. Yani halen daha oluşturmuş olduğumuz bir 8-9 tane ilk 11 diyebileceğimiz oyuncu bugüne kadar oluşmadı. Bunu oluşturmamız gerekiyor bir an önce. Bireysel anlamda çok fazla ligin 12-13 takımdan daha geri olduğunu düşünmüyorum. Ama takım olmadığını gerideyiz. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Bunun için de çalışacağız. Rakip 10 kişi kaldıktan sonra biraz önce söylediğim gibi orada yani ön tarafta özellikle iyi koordine olman gerekiyor. Çünkü rakip tamamen kendi alanına kapanıp savunma yapıp işte kontrollerden pozisyon üretmeye çalıştı. Biz ise oyunun yönünü değiştirerekten <clears throat> pozisyon üretmeye çalıştık. Zaman zaman bunu iyi yaptık. Zaman zaman biraz gereksiz pas hataları yaptık. 18 içerisinde bir karşılaşmada girilmesi gerektiği kadar girdik ama maalesef 18'in içerisindeki o vuruşları tabii bu biraz da özgüvenle alakalı. Çünkü <clears throat> aynı pozisyon yemiş olduğumuz gol pozisyonuna baktığımızda biz de aynı pozisyonu yakaladık son dakikalarda Yunus'la. Ama maalesef biz değerlendiremedik.